Ha, geldin mi Afra? Ve Leyla.
Geldiler.
Günaydın hocam.
Günaydın Ömerciğim.
Günaydın hocam.
Günaydın Süsen. Geçin bakalım. Çocuklar, bu sene aranıza katılan iki arkadaşınızı tanıştırmaya geldim. Afra ve Leyla.
Afra.
Guten Morgen. Afra ben. Leyla ben de.
Çocuklar, Afra yurt dışından yeni geldi. Arkadaşınıza okul müfredatına ve kurallarına uyması konusunda yardımcı olursanız çok sevinirim.
<clears throat> Yani ben yardımcı olurum hocam. Hiç sıkıntı değil. Müfredat konusunda da olurum.
Danke.
Ha gurbetçi diyorsun. Hocam zaten bizim bir tek gurbetçimiz eksikti bu sınıfta. O da geldi. Tam oldu.
Neden? Bir sorunun mu var gurbetçilerle?
Yo. Benim gurbetçilerle herhangi bir problemim yok. Öylesine söyledim.
Ha boş konuşuyorsun. Anladım. Bu sınıfın da boşu sensin herhalde.
Ya benim.
Oğlum bir de otursun.
Leyla da Tolga'nın kardeşi.
Galiba o da benim gibi sınıfta kalmış.
Yani ben senin gibi salaklığımdan ya da aptallığımdan dolayı sınıfta falan kalmadım. Sadece bir yıl okulu bıraktım. Tercih meselesi.
Sen kime aptal diyorsun oğlum?
Çocuklar, lütfen daha ilk günden başlamayalım. Neyse ne diyordum? Leyla da İzmir'den bir okuldan geliyor.
Çok lazımdı.
Pardon, anlamadım.
Hoş geldin, sefalar getirdin dedim. Bir şey demedim.
Hoş buldum canım. Canım.
Pardon canım derken? Ne bu samimiyet?
Çocuklar, hepinize başarılı bir okul yılı dilerim. İyi dersler.
Sağ ol. Afra. Hemen baktı. Yerinden memnun değilsen eğer benim yanım boş gibi bir şey yani. İstersen sen şey yapabilirsin. Yanıma gelebilirsin.
Görüyor musun nasıl sattı beni hemen?
Bence ben burada oturayım. Ama sen istersen ara sıra yanıma gelirsin, olur mu?
Olur, o da olur.
Ne var ya?
Arkadaşlar, Oğulcan an itibariyle aşık kayda geçsin.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.